Aksaray Belediyesi'nin geçtiğimiz Haziran ayında bir belediye meclis kararı var. Bu belediye meclis kararını 89. kararı, bunu aynen size şimdi okuyacağım. İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün ek gündem maddesi olarak gündeme ilave edilen üniversite giriş kapısı yapımı konulu teklifi Aksaray Belediye Meclisi'nde okunarak işaretle oylama neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 75A maddesine istinaden Aksaray Üniversitesi B giriş kapısının yerleşke içi trafiğinin daha kontrollü hale getirilmesi, araç giriş çıkışlarının kontrol altına alınması amacıyla planda belirtilen 424 ada 1 nolu sınırına çekilerek yeni giriş kapısı, otopark ve çevre duvarı imalatlarının Aksaray Belediyesi tarafından bilabedel yapılması, Aksaray Üniversitesi ile protokol yapılması, yapılacak işlemler ile ilgili riyasete belediye encümenine yetki verilmesi oy çokluğuyla kabul edilmiştir diyor. Şimdi ben bu kararı okuduğumda dedim ki 424 ada bir nolu parsel sınırına çekilmesi okuduğumda ve nedenini üniversite içindeki trafiğin kontrol altına alınması gibi basit bir neden olduğunu gördüğümde 424 ada bir parsele baktım. 424 ada bir parsel üniversitenin Galeri Ses tarafından gidilen tabiri caizse arka kapısı, diğer kapısı Adana yolu değil de diğer kapısı. Buradaki önünde bir alan var. Bu parsel yaklaşık 1 milyon 780 bin metrekare. Tek bir parsel. Yani yaklaşık 1800 dönümlük bir arsadan bahsediyorum. Yani yaklaşık 240 futbol sahası büyüklüğünde bir arsadan bahsediyorum. Şimdi bu da üniversitenin toplam yerleşke alanının yaklaşık üçte birinden fazlasına tekabül ediyor. Üniversitenin alanı 5 milyon metrekare, burası 1 milyon 800 bin metrekare. Yani üçte birinden fazlasına tekabül ediyor. Şimdi bu karara baktığımızda soru 1. Üniversitede nasıl bir trafik sorunu vardır ki kontrol altına alınamıyor? Soru 2. Böyle bir ölçüsüz alışverişe daha göreve gelir gelmez Sayın Rektör neden razı oluyor? Yani ölçüsüz dediğim şu. Yani siz 30 metrelik bir kapı ve duvarların yapılması karşılığında bir protokol imzalayacaksınız. Bila bedel dediği bedelsiz ve bunun karşılığında 424 ada bir parseldeki 1 milyon 780 bin metrekare alandan vazgeçeceksiniz. Şimdi buradaki belediyecilik kanununun 75A maddesine göre belediye böyle bir karar alır. O kurumla protokolde imzalarsa bu belediyeye geçebilir. Böyle bir kanun var. Evet. Şimdi üniversite şehrimizin geleceği ise, üniversite bir YÖK tarafından Bizim Aksaray Üniversitesi ihtisas üniversitesi olarak seçilmiş ise ki seçilmiş ve üniversitemizin ve Aksaray'ımızın gelişimine burası hem bilimsel anlamda hem kültürel anlamda hem yereli düşünen evrensele gözeten diyorlar ya, işte bu anlamda katkı sağlayacak ve önümüzdeki 100 yıllarından 50 yılından neden ve ne karşılığında vazgeçilmeye çalışılıyor? Şimdi ve ardından burada bir trafik güvenliğinden bahsediliyor ki bir kapısı var. Hepimiz üniversiteye gittik, biliyoruz. Orada nasıl bir trafik sorunu var ki trafik güvenliğinden bahsediliyor. İkincisi, burada geçenlerde kullanılmayan bir alan burası. Bir yerleşke, üzerinde bina yok, bir şey yok. Burada bir yangın çıkıyor. Bu yangın oraya insanlar girmiyor. Orada öğrencinin de olmadığı bir dönemde bir yangın çıkıyor. Bu yangın acaba burası kontrol edilemiyor diye bir mesaj vermek için mi çıkarılmıştır? Ya da çıkmıştır. Yani bu yangın çıktığında bu bölgedeki kameralar çalışıyor muydu, çalışmıyor muydu? Bu yangından sonra oraya giden gazetecilerin güvenlik tarafından ellerindeki görüntülerin adeta gasp edilmesi ve bunun yayın özgürlüğünün elinden alınmaya çalışılması bunun bir parçası mıdır? Bunun üzerine peki bu güvenlik görevlilerine, onlar işçi, bizim işçiyle bir derdimiz yok. Onlara bu talimatı hangi amiri verdi? Nasıl bir yönetim şekli geliştirildi? Ve buradaki bu kararla yapılmak istenen bu işle bütün bunların ilgisi var mıdır? Şimdi geçelim diğer tarafa. Aksaray Belediyesi'ne tabii ki bu geçebilir. Peki buradaki nihai hedef nedir belediye açısından da? Ne yapacaktır? Ne yapmak istiyordur? Yani bu arsanın 1 milyon 780 bin metrekare arsanın daha sonra başka derneklere ya da vakıflara ya da üst taraftan başka yerlere mi aktarılması geri planda yapılıyor? Kapalı kapılar ardında konuşuluyor. Şimdi bir de şu var. Aksaray Üniversitesi Rektörü gelir gelmez üniversiteyi büyüteceğine, daha bilimsel açıdan ileriye taşıyacağına neden küçültme yoluna gidiyor? Acaba Sayın Rektör bunu imzalaması koşuluyla mı rektör atanmıştır? Değerli basın mensupları, bu arsada, bu anlatmaya çalıştığımız bu konuda Resul Karaüzüm'ün ya da başka birinin hiçbir şahsi ne alışverişi var ne de bir şey var. Ben hani bu anlamda bir rant tarafı da değilim. Asla da olmam. Allah öyle bir şey gelsin, nasip etmesin. Ama mesele şu. Halk adına ve bilim üretmeye çalıştığımız ve geleceğimize yatırım yapacağımız, bakın işte tıp fakültesini belki büyüteceğiz, işte diş hekimliği açılıyor, başka fakülteler açılabilir. O alanda ihtisas alan olduğu için belki spor faaliyetleriyle ilgili, yani Aksaray'ı ön plana çıkaracak yatırımlar yapılabilir. Tamam, şu andaki durumumuz, bütçemiz, yapımız bu olabilir. Ama bir kurum kendi arsasının, arazisinin üçte birinden fazlasından neden vazgeçer? Neden vazgeçmek ister? Bununla ilgili bir mantık bulamadım. Düşündüm, taşındım, araştırdım ve şöyle bir karara vardım. Dedim ki bunun arkasında başka bir şey var. Araştırdım ve bu konuyla ilgili de bakın bu karar ne zaman alınmış? Bu karar 7 Haziran'da alınmış.
Yaklaşık 2 ay önce. Şimdi belediye meclisinde oy çokluğuyla alınmış. Buna muhalefet şerhi düşen belediye meclis üyeleri kimlerdir? Bunu bilmiyoruz. Ama muhalefet şerhi düşen belediye meclis üyeleri eğer muhalefet partilerindeyse onlar neden konuşmamıştır? Bu konuda belediye hem belediye meclisinde grubu olan partilerimize hem de diğer siyaset kurumuna buradan açık bir çağrıda bulunuyor. Lütfen bu konulara eğilin. Lütfen Aksaray halkının ve şehrimizin gelişimi açısından bu konuları gündeme taşıyın. Ben her zaman söylediğim gibi bir Türk milliyetçisiyim ve Mustafa Kemal'in askeriyim. Mustafa Kemal Paşa Anadolu'ya geldiğinde, rütbeleri söküldüğünde artık benim bir rütbem yok deyip vatan mücadelesinden geri dönmemiştir. Ben de onun askeri olduğuma göre bu mücadeleden hiçbir koşulda geri adım atmam. Aksaray Üniversitesi Sayın Rektörüne defaatle ziyaretlerde bulunduk. Buradaki en azından bizim alanımızda odamızla, Mali Müşavirler Odası'yla bu alanda çalışmalar yapalım. İktisadi Bilimler Fakültesi'nde dışarıdan eğitimle ilgili destekler verelim. Biz bunları yapalım dedik. Ama bu konularda verilen hep sözler havada kaldı ve Aksaray'da, Aksaray Üniversitesi'nde bir teknopark kuruldu. Başında da Onurcan diye bir hocamız var, yetkilisi ve bu teknopark bir AŞ'dir. Bakın bu teknoparkın ortakları Aksaray Üniversitesi, Aksaray Belediyesi, Aksaray Özel İdaresi, Aksaray Ticaret Borsası, Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası, Aksaray Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü. Bakın böyle kurumların bir araya geldiği, ortaklıkla bir teknopark kurduğu, bir anonim şirket kurduğu bir yerde Aksaray'da 200 tane mali müşavir var ve bu şirketin muhasebesine, defterine bakmaya namzet Aksaray'da bir mali müşavir buna layık görülmemiş olacak ki Sayın Üniversite Yönetimi bunu Ankara'da bir mali müşavire vermiştir. Bakın işte adı Aksaray, üniversite bizim. Bunu niye anlatıyorum? Bunu şundan anlatıyorum. Üniversite bizim, adı Aksaray ve işte Aksaray'la ilgili bütünleşiklikleri, yereli gözetip evrenseli düşündükleri bu kadar. Burada geliştirilmesi gereken üniversitenin yükseltilmesi gerekiyor, ilerletilmesi gerekiyor, bilimsel açıdan ilerletilmesi gerekiyor ve geleceğinin artık bu alanda tutulması gerekirken bunun bu şekilde bir protokolle hangi kurum olursa olsun Aksaray Belediyesi'ne devri hususu bence kabul edilemez bir durumdur. Aksaray Belediyesi açısından da şunu söylüyorum. Aksaray Belediyesi bu protokolle, bu kararla ne arzu etmektedir? Muradı nedir? Buradaki amacı nedir? Nihai olarak buradaki arsayla ilgili projesi nedir? Neden böyle bir alışverişe girmek istemiştir? Ve bir de böyle bir ölçüsüz alışveriş olmaz arkadaşlar. Yani siz bir kapı yapacaksınız, ben size burayı devredeceğim. Yani bu matematiğe aykırı, temel bilimlere aykırı.
Ve siz orada iktisat okuttuğunuz öğrencilere, mühendislik okuttuğunuz öğrencilere, iletişim fakültesindeki öğrencilere bunlara nasıl anlatacaksınız? Tabii bir gazetecinin elinden görüntülerin apar topar alınmasını iletişim fakültesindeki öğrencilere nasıl anlatacaksanız herhalde bu matematiği de, bu ölçüsüz alışverişi de öyle anlatacaksınız. Ben şunu söylüyorum, muktedirler diyor ki kimse konuşmasın, bizi rahatsız etmeyin. Biz istediğimiz gibi hele hele AK Parti siyasal iktidarının bana göre son dönemini yaşadığı, son demlerini yaşadığı şu günlerde herhalde bir daha bu yetkiyi, bu yetkileri bir daha elimize alamayız diye düşünüp acaba daha mı pervasızca yürüyorlar? Koşullar ne olursa olsun biz onları rahatsız etmeye devam edeceğiz.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.